Bilimi de Allah emrediyor Kur'an'da. Bakmıyorlar mı o demeye diyor. Hayvanları inceliyoruz. Allah hayvanları inceleyin diyor. Göğe bakmıyorlar mı diyor. Göğü inceliyoruz. Astronomi. Yere bakmıyorlar mı diyor. Yeri inceliyoruz. Kendi nefsinize, kendi içinize bakmıyor musunuz mu diyor. Nasıl yaratıldığınıza bir bakıyoruz. Anatomiyi inceliyoruz. Allah diyor ki geçmiş kavimleri inceleyin diyor. Yeri diyor. Paleontolojiye, arkeolojiye dikkat çekiyor Allah. İlk yaratılışa inin Allah Kamriyen devrine ilk canlıların yaratıldığı ana kadar bizim araştırmamızı emrediyor ve bulduktan sonra da ne yapın diyor Allah? Gece gündüz göklerin ve yerin yaratılış konusunda düşünün. Diyor. Tamam.